Merhaba. Bu dersimizde İngilizce'de öneride bulunmayı öğreneceğiz. Bunun için de shall, let's, why don't, what about ve how about yapılarını kullanacağız. Öneriler geçmişte veya gelecekte yapılamayacağı için şu an anlatan cümleler kuruyor olmamız gerekecek. Ancak bunun için geniş zamanı veya şimdiki zamanı kullanmayacağız. Çünkü İngilizce'de öneride bulunmak için kullanılan bu ifadelerin kendilerine özgü kullanım şekilleri var ve biz bu derste bunları öğreneceğiz. İlk olarak shall kelimesiyle başlayacağım. Shall, beraber kullanıldığı fiilin sonuna lım lim ekini katıyor. Shall kelimesini sadece soru cümlesi şeklindeki önerilerde kullanıyoruz. Olumlu veya olumsuz cümlelerle öneride bulunurken shall kullanımı söz konusu değil. Ayrıca shall'i sadece I ve we özneleriyle beraber kullanıyoruz. Bu yüzden shall kullanarak kendimizi veya içinde bulunduğumuz grubu kastederek öneride bulunuyoruz. Peşlerinden gelen fiili yalın halde getireceğiz. Şimdi farklı fiiller kullanarak çeşitli önerilerde bulunalım. Shall I come at 8 o'clock? Saat 8'de geleyim mi? Shall we play hide and seek in the garden? Bahçede saklambaç oynayalım mı? Shall we rent a car tomorrow? Yarın bir araba kiralayalım mı? Shall kelimesini WH soru kelimeleriyle beraber de kullanabiliyoruz. Tabii bu durumda WH soru kelimesi her zaman olduğu gibi tahtına, yani cümlenin başına yerleşiyor. Where shall we go tonight? Bu gece nereye gidelim? What shall I do now? Şimdi ne yapayım? When shall we be there? Ne zaman orada olalım? Şimdi let's kelimesine bakalım. Kelimesine dedim ama aslına bakarsanız burada iki kelime var. Birincisi let, diğeri ise s şeklinde kısaltılarak yazılmış olan us kelimesi. Let İngilizce'de bırakmak, izin vermek anlamına geliyor. Us kelimesinin ise bizi bize anlamına gelen nesne zamiri olduğunu 21. derste öğrenmiştik. Bu iki kelime yan yana yazıldığında farklı bir anlama sahip oluyor ve tıpkı shall sözcüğü gibi fiilin sonuna lım lim anlamlarını katıyor. Hatırlarsanız shall kelimesini olumlu ve olumsuz cümlelerde kullanamıyoruz demiştik. Şimdi bunun sebebini açıklayayım. Shall ile let's arasında imzalanan bir anlaşmaya göre soru cümleleri shall'e, olumlu ve olumsuz cümleler let's'e bırakılmıştır. Let ile cümle kurarken özne kullanmamıza gerek kalmıyor. Çünkü let kelimesinin sonuna kesme işaretiyle eklenen us sözcüğü bu cümlenin öznesiymiş gibi davranıyor. Bu sözcükle içinde bulunduğumuz grubu kastediyoruz. Az önce shall ile soru cümlesi şeklinde yaptığımız cümleleri şimdi let's kullanarak olumlu cümleye çevirmeye çalışalım. Let's come at 8 o'clock. Saat 8'de gelelim. Let's play hide and seek in the garden. Bahçede saklambaç oynayalım. Let's rent a car tomorrow. Yarın bir araba kiralayalım.
Konuları üstünkörü anlatıp geçme heveslisi bir öğretmen olsaydım şimdi çoktan what about'a geçmiştim ama bu ilk cümlede beni rahatsız eden bir şey var ve sizinle paylaşmak istiyorum. Birinci cümle sanki shall ile kurduğumuz cümlenin olumlu hali değilmiş gibi hissediyorum. Shall cümlesinde geleyim mi derken kendisini kastediyordu ama let's cümlesinde gelelim derken bir grubu kastediyor. Buna yol açan şey de let kelimesinin sonundaki bizi bize anlamını veren us nesne zamiri. Peki o zaman us'ı kaldırıp yerine beni bana anlamına gelen me nesne zamirini yazarsam acaba nasıl olur? Let me come at 8 o'clock. Saat 8'de geleyim. Gerçekten de çok güzel oldu. O zaman demek ki let'in sonuna farklı nesne zamirleri getirerek başkaları adına önerilerde bulunmak da mümkün olabiliyormuş. Let her come at 8 o'clock. Saat 8'de gelsin. Let them come at 8 o'clock. Saat 8'de gelsinler. Let him live. Bırak yaşasın. Let it be. Bırak olsun.
Let it be.
Let's ile olumsuz cümleler de kurabiliyoruz demiştik. Yapmamız gereken tek şey yanına not sözcüğünü getirmek. Let's not sleep here. Burada uyumayalım. Let's not leave him alone. Onu yalnız bırakmayalım. Let's not take it with us. Onu yanımızda götürmeyelim. Let's ile bir cümle kurduktan sonra cümlenin sonuna olur mu anlamında bir onaylama sorusu eklemek istersek bunu shall ile yapabiliyoruz. Yapalım o zaman. Let's sleep here, shall we? Burada uyuyalım, olur mu? Let's leave him alone, shall we? Onu yalnız bırakalım, olur mu? Let's not take it with us, shall we? Onu yanımızda götürmeyelim, olur mu? What about ve how about yapılarını beraber anlatacağım çünkü aralarında anlam ve kullanım yönünden hiçbir fark yok. İkisi de ne dersin anlamı katıyor ve cümleye bu ifadelerle başlıyoruz. Let's kullanımında olduğu gibi bunlarda da cümleye özne getirmiyoruz. Ancak let's ve shall'den farklı olarak peşlerinden bir nesne veya nesneleştirilmiş fiil geliyor. Daha önceki derslerimde fiilleri nesneleştirmek için sonlarına ing takısı getirdiğimizden bahsetmiştim. Ing takısının iyor anlamının haricinde bu tür bir işlevi de var. O zaman shall ve let's ile yaptığımız önerileri bir de bu ifadelerle yapalım. How about coming at 8 o'clock? Saat 8'de gelmeye ne dersin? What about playing hide and seek in the garden? Bahçede saklambaç oynamaya ne dersin? How about renting a car tomorrow? Yarın bir araba kiralamaya ne dersin? Bu ifadelerden sonra nesne de gelebiliyor demiştik. Getirelim bakalım nasıl oluyormuş. How about a small and powerful laptop? Küçük ve hızlı bir dizüstü bilgisayara ne dersin? What about England or Spain? İngiltere veya İspanya'ya ne dersin? How about a house with a large pool? Büyük havuzlu bir eve ne dersin?
Allah derim hocam.
Why don't kullanımına bakalım şimdi de. Her ne kadar why don't tek yetkiliymiş gibi görünse de bu kullanımı why doesn't şeklinde de duyabilirsiniz. Hani şu film dublajlarında sıkça duyduğunuz "Hey dostum, neden bugün balığa gitmiyoruz?" gibi cümleleri why don't'la kuruyorlar. Tabi bu soruyu soran kişi balığa gitmemelerinin altında yatan sebepleri öğrenmek için bu soruyu sormuyor. Öneride bulunuyor. O zaman biz de aynı örnek cümlelerimizi why don't'la kurarak önerilerde bulunalım. Why don't I come at 8 o'clock? Neden saat 8'de gelmiyorum? Why don't we play hide and seek in the garden? Neden bahçede saklambaç oynamıyoruz? Why don't we rent a car tomorrow? Neden yarın bir araba kiralamıyoruz? Why doesn't'a hak geçmesin? Why doesn't she see a doctor? Neden bir doktora görünmüyor? Why doesn't he take a leave? Neden izne ayrılmıyor? Evet, öneride bulunma ile ilgili olarak söyleyeceklerimin hepsi bu. Yine de son birkaç ayrıntıdan bahsedeceğim. What about ifadesi ne dersin anlamının yanı sıra peki ya anlamında da sıkça kullanılan bir yapı. Örnekleri alalım.
What about you, Peggy Sue?
I'll have the...
What about these bruises up here? What about private schools?
What about you, Guy?
What about security?
A couple of bodyguards.
What about Redfoot?
Mr. Redfoot knew nothing.
Shall sözcüğüyle ilgili de bir notum olacak. Shall öneride bulunma amacının dışında eski İngilizce'de will sözcüğünün yerine kullanılıyor. Siz şimdi bunu duyup günlük konuşmalarınızda shall kullanmayın, Yüzüklerin Efendisi'nden fırlayıp çıktığınızı falan düşünebilirler.
We shall have peace. We shall have peace.
And I shall not forget it.
The crownless again shall be king.
Hatta eski İngilizceyi bir tarafa bırakın, sözleşme metinlerinde veya kanun maddelerinde halen kullanılan bir kelime. Hani sonra öğretmedi falan demeyin. Evet, bu konuyla ilgili olarak tüm söyleyeceklerim bunlar. Şimdi bu derste öğrendiklerimizin kullanıldığı film alıntılarımız gelecek. Ardından da Çeviriyle Öğren kitabımdan konuyla ilgili alıştırmalar çözeceğiz. Kitabı satın almak veya bu dersin yazılı şeklini PDF dosyası olarak indirmek için konuanlatımı.com siteme gidebilirsiniz. Kendi elinizde bir özel ders öğretmeni arıyorsanız da özelders.com sitesine bakabilirsiniz. Şimdi film alıntılarımız gelsin.
It's all right, Jackie, why don't you sit down?
Yeah.
Let's start by trying to describe it.
So now let's move on to number 6.
Hey, come on, let's get you home.
Okay. Let's do this. Let's see him.
Let's go. Much obliged.
Hey, Charlie, why don't you play something festive?
Well, let's get inside. Get out of the rain.
To Eskimo Joe, or shall we call him the Black Hercules?
The Black Hercules.
Why don't they kill us?
Shall we stop this?
Şimdi öğrendiğimiz bu konuyla ilgili alıştırmalar çözeceğiz. Bunun için çeviriyle öğreni kullanacağız. Sizden Türkçe cümleleri İngilizceye çevirmenizi isteyeceğim. Biraz sonra cümleleri ekranda gördüğünüz zaman videoyu durdurun ve kendinize 5 dakika kadar süre tanıyın. Hazırsanız başlayalım.
5, 4, 3, 2, 1.
Kardan adam yapalım cümlesinde olumlu cümle şeklinde içinde lım'ın geçtiği bir öneri cümlesi görüyoruz. Bu bana let's'i hatırlatıyor. Let's build a snowman. Yapalım anlamında burada build kelimesini kullandığıma dikkat edin. Büyük şeyleri yapmak anlamında inşa etmek fiilini kullanıyoruz İngilizce'de. Bu sırrı kimseye söylemeyelim. Yine bir öneri cümlesi fakat bu sefer cümlenin olumsuz olduğuna dikkat edin. Yani let's not'la yapılması gerekiyor. Let's not tell this secret to anybody. Işıkları yakalım mı? Yine içinde lım geçiyor fakat bu sefer soru cümlesi yani shall kullanmam gerekiyor. Shall we turn on the lights? Bugün tiyatroya gitmeye ne dersin? Ne dersin lafı geçtiği için what about ya da how about'la kullanabiliriz. How about going to the theater today? Neden pizza yemiyoruz? Neden yapmıyoruz anlamını veren why don't ifadesiyle başlayacağım cümleye. Why don't we eat pizza? Bu tür alıştırmalar hoşunuza gittiyse devamını Çeviriyle Öğren kitabımda bulabilirsiniz. Tanıtım ve satış sayfasına gitmek için sağ üst köşedeki i harfine tıklayabilirsiniz. Ayrıca bu kanala ekleyeceğim yeni videolardan haberdar olmak için sol üst köşeye tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.